Türkiye ile Kıbrıs'taki tüp bebek tedavileriyle ilgili bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Malumunuz olduğu üzere Türkiye'de evli olmayan çiftlere tüp bebek yapmak mümkün değil. Kıbrıs'ta bunu yapmak mümkün. Yine çeşitli hastalığı olmayan kişilere sperm dondurmak, yumurta dondurmak mümkün değil Türkiye'de. Yine Kıbrıs'ta bunu yapmak mümkün. Menopoza giren hastalar kanser nedeniyle rahmini ya da yumurtalığını ya da bir şekilde işte radyoterapi aldığı için spermlerini kaybeden insanlara herhangi bir işlem yapmak Türkiye'de mümkün değil. Yine bu Kıbrıs'ta mümkün. Türkiye'de daha çok referans olarak yapılan işlemlerde referans olarak bazı dini kriterler ön planda görülmektedir. Tabii bunu biz makul karşılıyoruz. Herhangi bir itirazımız da yok. Birçok ülkede de böyledir. Mesela İtalya'da bir embriyonun sakat olup olmadığını anlamak için yapılan genetik testi bile yapmak mümkün değildir. Yine buna benzer Malta'da bazı zorluklar var. Aşırı Katolik ülkelerde de yine insan embriyosuna, cenine saygıdan dolayı bazı işlemler engellenmiştir. Şimdi özet olarak bir bilimsel yaklaşım var, bir de dini yaklaşım var. Açıkçası Kıbrıs ve Türkiye Cumhuriyeti arasındaki fark bu temel prensiplerden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Biz insan hakkı olduğunu düşünüyoruz. Her kadının çocuk doğurma hakkı olduğunu düşünüyoruz. Kadının kanser olmasıyla, rahminin alınmasıyla, yumurtalıklarının alınmasıyla ya da adamın testislerinin alınmasıyla üreme gücünün bitmesini biz doğal karşılamıyoruz. İnsanoğlu tabii ki mesela ayağı kesilen gidiyor protez taktırıyor. Böbrekleri iflas eden gidiyor başka bir donörden, yani vericiden böbrek alıyor. Yumurtalığı da çalışmıyorsa yumurta almasının doğal olduğunu düşünüyoruz. Genel olarak aradaki fark bu şekilde izah edilebilir. Teşekkür ederim.